Jack Kamhi'nin kitabından başlıyoruz. Gördüklerim, yaşadıklarım, sayfa dört yüz yirmi beş. Adına devlet dedikleri o terörist yapılanmanın kurucu ilk devlet başkanı David Ben-Gurion üniversiteyi İstanbul'da okudu. Ha, bu C H P'nin kabahati değil. Çünkü okuduğu dönem Osmanlı dönemi. İstanbul Hukuk Fakültesi mezunu. C H P dönemine denk gelen İstanbul'da üniversiteyi okuduğu sırada kaldığı ev müze yapıldı. Yani öyle bir saygınlığı var C H P takımının gözünde. İkinci vatanları ki hani Türkiye'yi ikinci vatan rahatlıkla kabul edebiliriz bir C H P'li için. Birinci vatan İsrail diyelim, Amerika Birleşik Devletleri ile beraber. Onun kurucu devlet başkanının bir dönem ikamet ettiği senelerce, öyle az buz da değil, yaşadığı ev müze yapılmaz mı? Tabii ki yapılır. Eh, bizimkiler de gereken vefakarlığı göstermişler arkadaşlar. Ben Gurion'un evini müze yapmışlar. Sonra Ahmet Aras isminde birine ait bir makaledir bu. Yani akademik bir çalışma. Amerikan belgelerinde İkinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli. Bu makalenin altmış dokuzuncu sayfasında şunu görüyoruz. Sene bin dokuz yüz kırk sekiz, işte Mayıs ayında İsrail kuruluşunu ilan etti ve bu bilgiyi paylaşacağım kaynak bir Amerikan Dışişleri raporu. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin İstanbul Başkonsolosluğu tarafından Washington'a gönderilmiş olan bir rapordan aynen alıntı. İlk kez İsrail bayrağı taşıyan bir gemi Türk karasularına girerek bir Ağustos bin dokuz yüz kırk sekizde İstanbul'a ulaşmıştır. Bu bilgiyi arkadaşlar kritik hale getiren olayın şu boyutudur. Türkiye bu tarihte daha İsrail'i tanımıyor. Mayıs ayında kurulduğunu ilan etmiş. Türkiye'nin İsrail'i diplomatik olarak tanıması Şubat bin dokuz yüz kırk dokuz. Henüz varlığını kabul etmediği, tanımadığı bir devletin bayrağını taşımakta olan bir gemi, ticaret gemisi Şilep, rahat rahat Türk karasularına girebiliyor, seyredebiliyor, İstanbul'a geliyor, limana bağlanıyor. Her çeşit liman destek hizmeti ve kolaylığından istifade ediyor. Siyonist uşağı dememiz için bu heriflere daha ne yapmış olmaları lazımdı derseniz derim ki duru daha bu hiçbir şey değil. İki, demin tekrar tanıtımını yapmıştık, tavsiyesinde bulunduk. Erhan Yarar Tarihsel Dönüşüm sayfa iki yüz on sekiz. Deir Yasin katliamına Türkiye protesto etmedi. Neydi bu? Deir Yasin isminde bir Filistin köyüne bir gece özellikle orayı seçerek baskın düzenlediler. Köyün bütün yetişkin eli silah tutan erkekleri cephede, köyde sadece kadınlar, iş göremeyecek ihtiyarlar, çocuklar var. Yani rakamlar muhtelif. üç yüze yakın gayrimuharip masum sivili aynen arkada bıraktığımız iki sene boyunca Gazze'de resmi cenazesine ulaşılabilmiş olan sayısı altmış sekiz bin. Biliyorsunuz yani şu an enkaz altında kalan, kalmakta olanlarla beraber toplam sayının altı yüz binlere kadar ulaştığını ileri süren ciddi kaynaklar var ki yani insanın gerçekten tüylerini diken diken eden bir şey. İşte bu hadisenin aynen bin dokuz yüz kırk sekize ait bir ön girişi. Deir Yasin köyü basıldı sistematik, bilinçli bir şekilde. Köyün bütün canlıları, büyük kısmı da işkence edilerek, yani bazılarını mesela canlı canlı köyün fırınına atarak yakıyorlar falan, onun gibi. İşte bağışlayın, kadınların meme uçları kesiliyor, kadınlık organları oyuluyor falan. Yani yapanların bile birçoğu o saatler içerisinde kaldıramıyor, sinir sistemi istifra ediyor falan, yani böyle gerçeküstü zannedilebilecek bir vahşetle. Ancak Siyonistlerde örneğine rastlayabileceğiniz, hani şimdi hayvanlık diyeceğim demiyorum. Hayvanlar benden mahşerde davacı olurlar. Adını siz koyun. Böyle bir katliam yapıldı. Yani bütün dünya görüntüyü kurtarmak için en azından protesto etti. Türkiye arkadaşlar onu da yapmadı değil mi? İnönü Türkiye'si. Hani Kemal Atatürk neredeyse orduyu alıp gidiyordu ya Filistin'e, Siyonistlerle harp etmeye, Filistin'i Müslümanlara teslim etmeye, işte böyle.